Başım alıp Diyar diyar giderim Yaktığa Taşta yanar tüterim. Senden başka Güzel mi yok Severim İsterim ki sen ol başımın tacı İsterim ki sen ol başımın tacı Git sevdiğim her şey gönlünce olsun Aksın gözün yaşı güller Yarın sağ olsun Gideyim gelinlik kefenin olsun Beni böyle yakıp yıktığın için Teşekkürler efendim.